Merhabalar güzellerim, gönül dostlarım. Çok pardon, <laughs> güzellerim demiyorduk çünkü erkek izleyicilerim de çok fazla. Merhabalar gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün balık burcu için bir açılım yapacağız. Haydi bakalım. Sevgili balıklar, yükseleni balık, güneş burcu ve ay burcu balık olan arkadaşım. Lütfen videonun başından beri izlersen atlamaz ve yükselen de mi dahil, ay burcum da mı dahil diye sormazsın. Öncelikle arkadaşlarım, bütün abonelerimizin niyetine niyet ediyorum. Burada gerçekten hani karşılık beklemeden yaptığımız bu işte hakikaten yoruluyoruz. O yüzden emeğimize karşılık olarak alma verme dengesinde kalmak adına lütfen izlediğiniz videolara beğeni atmayı, lütfen şifalanmak adına en azından beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Çünkü şifa çemberimize bütün abonelerimiz ve bütün beğeni atan arkadaşlarımız dahildir. Aynı zamanda abone olmak ve beğeni atmak ücretsiz arkadaşlar. Kanalımıza katıl butonundan sizler de dahil olabilirsiniz. Önceliklerinizi kanaldan öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda süper teşekkürden destek atabilirsiniz. Bunu da sokak hayvanlarına yaptığımız yardımın içerisine ekliyoruz. Instagram Duru Fal kanalımızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar bu yaptığımız yardımları. Evet, haydi bakalım sevgili balıklar. Seni neler bekliyor? Ne yaşıyorsun? Ne yaşayacaksın? Neler oluyor hayatında? Önce senin adına kartlarımı açıyorum. Bu taraf senin tarafın balık burcu. Bakalım neler oluyor hayatında. Bu ne ya? Şuna bakın. Kılıç üçlüsü. Balık burcu. Evet. Sevgili balıklar, burası da aklınızdaki kişinin tarafı. Ve bu ilişkinin ortak enerjisi için Rumi bize ne söyleyecek? Rumi'den 3 tane kart alacağım ve açılımın en sonunda açacağım arkadaşlar. Rumi bu ilişki için ne yorum yapacak bakalım.
Şimdi açılımımızı tamamladıktan sonra duygular kartından da alacağım. Duygulara da bakacağız arkadaşlar. Evet sevgili balıklar, sizin tarafınızla başlıyorum. Şimdi balık burcum diyor ki üçlü bir zamanda güzel bir ilişki, güzel bir başlangıç. İlişki ya da bir iş ortamında karşılaşma, o ilişki, iş ortamında karşılaşma durumu yaşamış olabilirsin. İlişkinde gerçekten böyle mutluluğu tepede yaşadığın bir noktada imişsin. Burada diyor ki evet bir başlangıç yaptın ama şu an günceline baktığımda canının yandığını görüyorum. Şimdi arkadaşlar kılıç üçlüsü, araya üçüncü kişilerin girdiğini, üçüncü kişilerin enerjisinin olduğunu, üçüncü kişilerin ilişkinize müdahale ettiğini, o otoritenizi sarsacak şeyler yaptığını gösteriyor ve burada diyor ki yıkılan kule, yeni ayrılmış olabilirsin arkadaşım. Sanki böyle yani 3 ile 4 bir hafta içerisinde falan, 3-4 gün içerisinde ayrılmış olabilirsin. Burada der ki üçüncü bir kişinin etkisi var. Evet, o sebepten bu yıkım yaşandı. Önümüzdeki sürece baktığımda kendini şifalandıracaksın, kendinle ilgileneceksin. Burada der ki etrafında korunmaya değer varlıklar var, insanlar var, ailenden birileri olabilir bunlar, onlarla ilgileneceksin. İş değiştirebilirsin, bir yolculuk yapabilirsin, seyahate çıkabilirsin ve bu durumlar sana aslında çok iyi gelecek dedi balık burcu, aklını toparlaman için. Bakalım aklındaki kişi ne durumda ve ne düşünüyormuş. Şimdi aklındaki kişiye baktığımda bakın onda da dörtlü bir vakti verdi. Dörtlü bir vakitte evet bir ilişkiye başlanmış sanki. Sizde de 3. Dörtlü bir vakit önce aklınızdaki kişi arkadaşlar istediğime kavuştum. Evet. Deliler gibi seviliyorum modunda olabilir. Şimdi burada diyor ki evet güçlenmiş, ruhen güçlenmiş, ego olarak güçlenmiş. Sizin sevginizden şifa bulmuş bu kişi. Ama günceline baktığımda burada tılsım ikilisiyle diyor ki şu anda an enerjisiyle aklınızdaki kişi savrulduğunu hissediyor. Yani ne yaptım, nasıl yaptım, neden yaptım bu düşüncelerde. Ama ikili bir vakit verdi bana. İkili bir vakitte bir bağlantınız olacak. Bir haberleşme olabilir, haber gönderebilir. Bilmiyorum, araya bazı insanlar sokabilir. Çünkü burada biraz da düşüncelerin olduğunu gösterdi aslında. Ama kesinlikle sizinle bir irtibat kurmak istiyor. Ve bunu da böyle birazcık böyle baskın karakterli bir arkadaş ise böyle dayatarak, direterek, zorla da olsa yapacağım diyor arkadaşlar. Şu an güncelde bu düşünceler var. Önümüzdeki sürece baktığımda Şu an durum değerlendirmesi yapıyor aklınızdaki kişi balık burcum. Bak uzaklaşmış, bir çekilmiş, bir geri gitmiş. Görüyor musun? Bir çekilmiş, geri gitmiş diyor kılıç altılısı. Ama bazı şeyleri net görmek için bunu yapmış. Bazı şeylerden emin olmak için bunu yapmış. Ve önümüzdeki süreçte buradaki planı, hani bir karşı karşıya gelelim konuşalım diyor ya, o planla alakalı aslında evren ona bir fırsat sunacak. Yani bir seçenek sunacak, bir yol sunacak. Hadi buyur buradan gidebilir, bu yolu izleyebilir, ona ulaşabilirsin. Size ulaşmak istediği bir süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Peki sevgili balık burcum, duygulara bakacağım şimdi. Bakalım senin duyguların ne durumdaymış? Sen diyorsun ki güvenmiştim, sığınmıştım, sığındığım limandı, yanlış yapmaz demiştim. Bakın çünkü güven kartı merkezde geldi. Ben güven konusunda hüsrana uğradım diyorsun arkadaşım, balıklar. Yani o benim karmaşadan kaçtığım, sığındığım limandı. Gerçek olacağını düşündüğüm, hayal ettiğim rüyamdı. Ama ben ciddi anlamda sarsıldım ve kendimi inanılmaz çaresiz hissediyorum dediğin bir duygudasın. Günceline baktığımda bir adalet istiyorsun balık burcu ve diyorsun ki ben biliyorum ki bu adalet tecelli edecek. Ben biliyorum ki hakkım olanı alacağım. Ben er ya da geç, er ya da geç bir hakikat var ortada ve bu hakikat meydana çıkacak. Sonunda diyor kazanan ben olacağım. Balık burcu merkezde ben biliyorum olacak. Aslında kendi böyle rahatlatıyorsun ama hani rahatlatıyorsun derken evet iyi de yapıyorsun, ruhen böyle yapıyorsun. Bunu düşünüyor olman bile o enerjiyi çektiriyor sana. Ve zaten adalet kartı da geldi, diyor ki ilahi bir adalet var. Tecelli edecek, beklemede kalabilirsin. Evet, önümüzdeki süreç için ne diyor? Kayıp olarak gördüğün, ayrılık yaşadığın, belki hüsrana uğratıldığın kişi tarafından. <clears throat> Yani şurada adalet istiyorsun, olacağına inanıyorum diyorsun ya. Burada diyor ki aslında irade dışı ona çekiliyorsun. Yani çok tuhaf. Hani canım yandı, canı yansın diyorsun. Ama aslında irade dışı ona çekiliyorsun. Bir kayıp yaşadığın için üzgünsün. Bir kayıp yaşadığın için kızgınsın aslında bir parça. Ve burada sonuç olarak iki kart aldım. Çünkü sonuç vermedi. Sadece kızgınlığını söyledi. Diyor ki bu süreç birazcık yavaş ilerliyor şifalanmak adına ama sen akıllı davran. Sen lütfen stratejik davran. Yanlış adım atma dedi arkadaşlar. Peki bakalım aklınızdaki kişinin duyguları ne durumdaymış?
Aklınızdaki kişi, şimdi bu olay ilk yaşandığında ya da ilk ayrıldığınızda bir bağışlanma talep etmiş olabilir. Lütfen affet beni demiş olabilir. Ama burada diyor ki sen arkanı döndün ya ya da bu ayrılık yaşandı ya, içinde bir öfke patlaması yaşadığını söylüyor. Ve kendini bir belirsizlik, boş ve anlamsız duygular içerisinde görüyor. Ve çok güzel bir kart geldi arkadaşlar. Günceli için sevgili balıklar. Bakın diyor ki seni çok merak ediyor. Çok sıkı takip ediyor. Aklı sende. Sürekli stalkluyor olabilir. Sürekli takip ediyor olabilir. Sosyal medyanda bakıyor olabilir. Ve bunu yapmaktan kendini alıkoyamıyor dedi. Yani karşı koyamıyor. Teslim olmuş, pes etmiş ve diyor ki hayır ben takip edeceğim. Ben öğreneceğim. Ve bu durum şifalanacak diyor ya. Olacak diyor. Olacak, bak sabır gösteriyor. Olacak diyor. Bu durum tekrardan eski haline gelecek dediği bir düşüncesi var. Önümüzdeki süreç için ne veriyor peki? Sevgili balıklar. Sonuç olarak evet. Şimdi sevgili balık burcum burada der ki bakın bir sessizlik içerisinde olabilir. Sen şu an diyorsundur ki ya sen bunları söylüyorsun ama o kişinin benimle alakası yok ki. Adam konuşmuyor ki, yazmıyor ki, çizmiyor ki, bilmem ne ki. Böyle diyor olabilirsin. Şimdi burada sana farklı yansıtıyor olabilir ama buradaki bu kişi bir sessizliğe gömülmüş. Gizem yaratmak adına. Bir sessizliğe gömülmüş merak edilmek adına. Aslında deli gibi merak ediyor ama burnunu da yere indirmiyor. Sıradan bir hayatı, sıradan bir yaşantısı var. Kendi içine kapanmış, kendini kapatmış. Aslında diyor farkında değilsin. Ciddi anlamda acı çekiyor bak. Sana her ulaşamadığı an yaşadığı üzüntü. Gerçekten çünkü hakikaten niyeti ulaşmak, niyeti görüşmek ve burada ciddi anlamda bunun acısını çektiğini söylüyor. İstediğim bir durum var, bu olmuyor ve ben çok üzülüyorum dedi. Günde yine aynı şekilde önümüzdeki sürece baktığımda aile bireylerinden birisini elinin tersiyle itebilir arkadaşlar. Aile bireyleri gündemde olacak. Bir düzen değişikliği de söz konusu olabilir. Bir yer değiştirme durumu da söz konusu olabilir aklınızdaki kişide. Diyor ki ama bir kişiyi böyle elinin tersiyle kenara bırakacak. Kenara bırakınca ne olacak biliyor musun? Vuslat kartı özlediğine, istediğine, beklediğine, yokluğunu ve özlemini çektiğine kavuşacak dedi. Karşı karşıya geleceğinizi söyledi arkadaşlar inşallah. Peki Rumi'nin bu ilişkinin ortak enerjide bu ilişkiyi ne bekliyor? Rumi'nin yorumu nedir, buna bakalım.
Dinarların altılısı, dinarların ikilisi ve dinarların padişahı. Şimdi arkadaşlar ortak enerjide Rumi'nin söylediği şu. Diyor ki etrafınızda oyunlar dönüyor. Etrafınızda iki yüzlü insanlar var. Sen de aklındaki kişi de sevgili balık burcum. Bak etrafında kendini kamufle etmiş çok güzel oyun oynayan insanlar var. Bir, buna dikkat et. Dikkat etmen lazım. İki, kim kimin hayatından gitti bilmiyorum. Sen mi gittin, bu taraf mı gitti? Ama gidenin geri döndüğünü söylüyor burada. Giden geri dönüyor diyor. Alametlerindeki yıldızlarla dönüyor. Kalan da onu bekliyor gelsin diye. İşte kalan da artık diyor sevdiklerinin sadakasını verebilirsin. Çünkü istediğine, dilediğine kavuşuyorsun dedi. Rumi çok güzel 3 tane yorum verdi ama hakikaten muhteşem yorum verdi arkadaşlar. Dediği gibi lütfen olaylara, etrafınızdaki iki yüzlü insanlara dikkat edin mümkün mertebe. Gitmiş olan dönecek, bekleyen dileğine kavuşacak dedi. Peki arkadaşlar. Duygular kartına bakacağım. Sevgili balıklar. Şimdi aklınızdaki kişiyi düşünün. Şöyle yüzünü gözünüzün önüne getirin. Sesini duymaya çalışın. Adını zikredin. Bakın bakalım. Şimdi karşında olsaydı aklındaki kişi sana ne söylerdi bir bakalım. İstemeden varım ve istemeden öleceğim. Olduğum şeyle olmadığım şey arasında, hayal ettiğim şeyle hayatın beni yaptığı şey arasında boşluğum. Bu cümlede ne diyor biliyor musunuz? Ciddi anlamda bir ikilemde olduğunu ve bir çaresizlik enerjisinde olduğunu gösteriyor. Peki devam ediyorum. Sen ne yaparsan yap diyor ya. Ben seni her koşulda seviyorum. Her koşulda da seveceğim dedi. Ve gerçeklikten ve gerçek hayattan kopuyorum sensizken dedi. Yani bu biraz da böyle hani yaşam enerjisini yitirmek ya da hayattan lezzet alamamak durumu gibi bir şey arkadaşlar. Ve bir kartım daha. Diyor ki tam araftayım ya, ortadayım. Ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum. Ben neredeyim, hangi yoldayım bilmiyorum. Gerçekten ciddi anlamda bir çaresizlik enerjisi çalıştırıyor. Ama diyor durum ne olursa olsun ben seni her koşulda çok seviyorum dedi arkadaşlar. Şimdi güzellerim, kolektife bir açalım. Lütfen size uyanı alın arkadaşlar. Her bir kelimesi uyacak diye bir şey yok. Uyanı alın, uymayanı kabul etmeyin. Ve lütfen hoşunuza gittiyse bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kolektife şifa olsun diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.